Evet efendim, bugün de çok şükür soframızı kurduk. Sizlere çok güzel lezzetler e, hazırlamaya çalıştık. Umarım evlerinizde, yüzünüzde bir nebze de olsa tebessüm yaratmışızdır.
Evet.
<laughs> Dördüncü şifremiz hemen vermek istiyorum. Çocuk efendim. Hemen telefon numaralarına sarılabilirsiniz. E, dördüncü şifremiz çocuk. E, çok şık bir e, çanta ve ayakkabı takımımız var. Bakalım kime göndereceğiz. Çok teşekkür ederiz Güler Hanımcığım.
Evet. Rica ederim, ne demek?
Çok güzel bir e, sunum oldu sizlerin sayesinde.
Oldu herhalde.
Kebap da efsane olmuş.
Pişti, evet. Evet. Aha.
Ellerinize sağlık.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Şöyle hemen Elazığ'ın muhteşem tarhanasından ikram edeyim.
Evet. Şöyle.
Şöyle buyurun efendim.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendime de hemen alıyorum efendim.
Evet.
Rabbim hiçbir şeyin eksikliğini vermesin.
Amin. Evet.
Bakalım beğenecek mi Güler ablacığım?
Bakalım. Bakalım.
Hmm, çok güzel.
Oo, gerçekten çok güzel.
Hmm.
Vallahi çok süper.
Ekşili ekşili.
Aynen.
Doğal ilaç. <clears throat> Biraz daha yaktı beni doğal ilaç.
Hmm.
Biliyorsunuz ben size çok etki etmez efendim ama bir boşnak kızına bu acılık çok güzel etki eder.
Yok. <laughs> Evet, çok güzel. Aa, çok güzel, süper vallahi.
<laughs> Biz acı yemeyiz.
Tam sevdiğim
Biz acı yemeyiz.
tat.
Hmm. Harika olmuş efendim. Sıcak sıcak.
Aynen.
Gerçekten muhteşem.
Evet, böyle gribe şeye inanılmaz, böyle birebir.
Oh, beğendiysen ne mutlu bana efendim.
Soğuk algınlığına. Çok güzel, eline sağlık.
Ee, ir, irmik tatlımız hazır, ekmeğimiz hazır, patlıcan hazır.
Her şey hazır.
Daha ne olsun efendim?
Yani. Evet.
Bir sofrada olması gereken dörtlü şu an soframızda.
Aynen.
<laughs> Sizin sizin güzelliğinizle birlikte ekstradan lezzetlendi.
Çok da şık bir sofra. Sağ ol.
Belli mi kazanan arkadaşımız? Hah, belliymiş. Hemen alalım. Alo. Ha. Birazdan herhalde şu an ismini gireceğiz sadece. Çünkü süremiz de bitiyor efendim.
Evet, ben de bu arada yemeğe devam ediyorum.
Kazanan kişiyi bir an önce e, öğreneceğiz. Oo.
Evet, mis.
İsim ne? İsim nedir Pınar? Özlem Tozkoparan Aydın'a gidiyor efendim. Ee, hemen Özlem Hanım'ın sesini alalım. Özlem Hanım.
Alo.
Efendim,
Efendim güle güle kullanın inşallah. Şifreleri alabilir miyiz?
e, ağaç, ev, meyve, çocuk.
Evet. Tamam cansınız efendim, güle güle kullanın. Hemen ben birleştiriyorum. Çocuksuz ev, meyvesiz ağaca benzer diyoruz. Çocuklarımızın, evlatlarımızın kıymetini bilelim. İnşallah tekrardan yarınki programda görüşmek üzere. Evimizden bereket, sofralarımızdan huzur hiçbir zaman eksik olmasın.
Amin.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, güzel enerji.
Rica ederim. Ben kalkmıyorum. Ben devam edeceğim yemeğe.
Tabii ki tabii ki lütfen. Güzel enerjinize sağlık. İyi ki geldiniz.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.